Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mobilegend oynayacağız. Evet, şimdi ne yapalım? Klasik Y S Y S var. Arkadaşlar bu Mobilegend bilirsiniz. Bir gireyim, ben girdikten sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Mesela böyle karakterler seçebiliyorsun.
Give them a taste of pain.
Vexana var. Ben bu bölümde Vexana oynamak istemiyorum ya. Vexana, Vexana severim. Benim oynadığım karakter Gord.
Wise choice.
Bunun gelmesini istiyorsanız beş like yeterli. beş like gelirse gelirdir.
Wise choice.
Hadi başlayalım. Ben bunu alıyorum. Ben burada bekledim çünkü çok uzun sürüyor. Arkadaşlar başladık. Bunlar ulti arkadaşlar. Ultilerimiz var. Bu ulti. Şu gizlenmek var. Biz alan hasarını tercih ediyoruz. Adamları keselim. Şu milyonlardan ulti kasıyoruz. Herkes bilir zaten Mobilegend. Arkadaşlar bir abone olun ya. Abone olun ya. beş like gelirse zaten devamı gelecek. Abone olun. yetmişte give yapacağım artık. Yani sözümü veriyorum. Hızlı hemen yapalım. Şuraları alalım. Şöyle hemen şuraya al, atlatıp. Arkadaşlar bu kuleleri de alacağız.
Where do you think you're going?
Şu an benim karakter az vuruyor ama gene de olsun. Şöyle hemen sıkalım. Sesim gel. Ay. Sesim geliyor değil mi?
You can't run from my arrow.
Adam geldi. Ha bu bilgisayar arkadaşlar. Ben bilgisayar modunda ya ben yani şey modunda girdim ya, bot modunda. Bilirsiniz hani.
An enemy has been slain.
Brawl Stars'ı biliyorsanız bot modunu falan da bilirsiniz. Tamam mı?
Double kill.
Aslında evet başladık. Hemen double kill atmaya başladılar. Oyunu bilmiyorsanız
One shot, one kill.
öğretirim. Aa öldüm ya. Bilgisayara öldüm ya. Bilgisayara öldüm. Arkadaşlar bu ölüm sürelerini... Evet arkadaşlar geldim. Çok uzun sürüyor diye ölüm sürelerini yapmıyorum. Evet güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu arada şurada adam var. Adamların yanına gidin. Çok uzun sürüyor lay lay lay. Arkadaşlar bunları da kesebiliyoruz.
I can handle that.
Bir tane vurayım. Vur vur.
Executed. Killing spree. Request backup.
Burada Drought her şeyi almış ya.
Double kill. Launch One shot, one kill.
Bu Drought burada hepsini tüketmiş. Çok bir şey kalmamış. Ben öbür yere gidiyorum. Ama hep kese kese oynayacağım burada maçı. Evet arkadaşlar adam geldi. Adam geldi arkadaşlar bu arada. İki tane bilgisayar mı? Bunlar evet. Bir kişi aldı.
Bir kişi olmasın, tamam. Double kill attık. Ama yani bot olduğu için hemen öldürüyorum. Normal maç bayağı zor ya, normal maç. Size göstermelik yani.
One shot, one kill.
Hah. Şu dursun. Biz öbür adam gelince gidelim. Evet arkadaşlar, adam geldi. Adam geldi, şimdi almaya çalışacağız. Ah be, adam katletti. Aa, bir tane daha geldi. Güzel denk geldi bu arada. Keser. Hadi. Hadi. Ya yine çaldı kilimi. İşte böyle kill çalmalar da oluyor. Öbür adama gidelim. Adam geldi, şuradaki adam. Ama ona nasıl gideceğiz işte, o sıkıntı.
I can hit you and let you die in a mile away.
Bu arada Druid oradan yardırdı da. Ben yardırır mıyım? Hiç sanmıyorum. Çünkü büyücüler falan burada. Bak bak, görüyor musun? Bir büyücüyü hallettim. İşte bu büyücüyü hop hop hop. Slam tabii. Bu da bitsin. Başka. Burada ben öbür adama gideyim. Bu adam ne dedim ama arkadaşlar adamlar gelmedi ama gelmiş. Görmeden gelmişler. Olsun bu bilgisayarlara. Görün de hemen kaçtılar. Böyle kaçtılar. Geldiler, geldiler, geldiler. İki, de, iki tanesine vururum da. Ben öleceğim ya.
Spree.
Kardeşler, arkadaşlar öleceğiz. Ih, gelme be. Ah be. Geldiler, öbür adamlara gidelim. Evet arkadaşlar, adam burada. Adam burada, gördüğünüz gibi şurada.
I can handle that.
Dikkat edeceğim. Hadi, hadi be, aldık da kilimizi. Ah, tane kasması oldu bu bölümde.
Legendary.
Öbür killerime gideceğim.
I can hit you and let you.
Öbür, evet arkadaşlar, öbür adamı da bulduk. Hadi. Oo, öbür adam kaçtı gibi bir şey oldu ya. Öbür adam da burada. Burada bir adamla savaşıyor.
I can handle that. An enemy has been slain.
Burada arkadaşlar chatte küfür görürseniz bana hani yorumlara yazmayın.
Enemy.
Ben çok küfür eden insan mıyım?
One shot, one kill.
Bilmiyorum. Ederim bazen ama. Facecam'li video gelmesi için de bu videoya en az on like. En az on like gelirse Facecam'li video da gelecektir.
Where do you think you're going?
Tabii ki herkes yüzümü merak ediyor ama arkadaşlarım etmeyecektir yüzde yüz.
Legendary.
Eskilimi çaldı. Kaç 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 kaç. Öbür adam. Öbür adam. Arkadaşlar öbür adam dedim. Adam geldi de kaçtı gibi.
You can't run from my arrow.
Alalım. Arkadaşlar maçı bitirmeye yönelik hareketler falan yapıyorum. Hemen maç bitmez, bitsin diye.
I can handle that.
Kaçmam lazım. Hayır ya. Arkadaşlar bu burada ben arkadaşlar biz oyunu bitireceğiz gibi. İşte bir, o, biz oyunu hiçbir şey demeden oyun bitti ya.
Hadi videomuz kısa oldu ama olsun. Yine iyi oynadık. Bunun için güzel bir like gelirse devamı gelir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Öf ya, bir dur durdurmuşum yanlışlıkla kapatırken.